Allah'ın selamı, rahmet ve bereketi üzerinize olsun kıymetli izleyenlerim. Yine Sahabiler Diyarı programıyla huzurunuzdayız. Her zaman olduğu gibi size Sahabeler Diyarı'ndan yüzlerce sahabenin medfun bulunduğu altı yüz otuz dokuz yılında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ebedi aleme göç edişinden yaklaşık yedi sene sonra İslam'la tanışan sahabe-i kiramın ayak basarak fethettiği, İslam'ı getirdiği, Kur'an'ı getirdiği, Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın adını yaydığı mübarek topraklardan, Diyarbakır'dan sesleniyoruz size. Sahabeleri yad ederken, her programımızda bir sahabeden bahsederken Cenab-ı Hak Teala Hazretlerinden hayatımızı onların hayatına benzetmesini niyaz ediyoruz. Andığımız, anlattığımız, yad ettiğimiz sahabelerin güzelliklerinden hayatımıza güzellik taşınmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyoruz. Cenab-ı Hak hepinize, hepimize sahabe-i kiramın örnek ahlakıyla ahlaklanabilmeyi ki onlar da Efendimiz Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın ahlakıyla ahlaklanmışlardı. Onların örnek güzel ahlaklarıyla ahlakla, ahlaklanabilmeyi nasip eylesin bizlere. Bugün sizlere İbnül İslam, İslam'ın oğlu diye bilinen, sadece sadece künyesiyle yani memleketiyle andığımız, soyunu sopunu çok bilmediğimiz, kendi memleketine atfen Farisi diye bildiğimiz Selman'dan bahsedeceğim. Selman-ı Farisi'den bahsedeceğim. Bir hak, hakikat arayıcısıdır Selman. Bir, bir dava peşinde koşan büyük bir zattır, insandır Selman. Gençlik yaşlarından itibaren kelime-i tevhidin peşine koşan, güzelin, iyinin peşine düşen ve uzun bir arayıştan sonra Allah'ın iki cihan serveri Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'la karşılaştırması neticesinde güzel bir Müslüman olan güzel bir insandır Selman. Selman-ı Farisi radıyallahu anh. İsfahanlıdır.
İsfahan'da yaşayan Fars asıllı bir gençtir. Mecusi bir babanın çocuğudur. Baba hem zengindir hem de bir mecusi tapınağının yöneticisidir. İdarecisidir, din adamıdır. İsfahan'da babası Selman'ın üzerine o kadar çok titrer, o kadar çok eğilir ki Hazreti Selman'ın ifadesiyle babam üzerime titreye titreye ya neredeyse bir gelinlik kız gibi olmuş, evden dışarı çıkamaz hale gelmiştim der. Bir gün babamın bir işi çıktı. E, tapınaktaki, tapınaktaki dini törene, ayine gidemedi, mecusi törenine. Bana dedi bugün sen git tapınağa. Babama vekaleten o gün ben tapınağa gitmek üzere evden çıktım. Tapınağa giderken yolda, yolda bir kilisenin önünden geçiyorduk. Kilisenin içerisinden sesler geliyordu. Merak ettim, kiliseye girdim. Bizim tapınakta yaptığımız ibadetlere göre kilisede yapılanlar ve okunanlar çok hoşuma gitti. Orada kaldım. Orada onların dinlerine dair sorular sordum. Nereden öğrenebileceğimi, bu konuda kendimi nerede geliştirebileceğimi sordum. Bana Şam'a gidebileceğimi söylediler. Akşam eve döndüm. Babam tapınağa gittim mi dedi. Ben de olduğu gibi başımdan geçeni anlattım. Babam çok telaşlandı ve sinirlendi. Beni hapsetti, bağladı, dışarı çıkmamı yasakladı. Ama ben takip ediyordum gidip gelenden. Şam'a giden bir kervan gözetliyordum. Bir yolunu bulup evden çıktım, Şam'a giden bir kervana katıldım ve Şam'a gittim. Şam'da, Şam'da bir kilise, bir rahip buldum. Onun yanında kaldım. Başta hoşuma gitti ama daha sonra adamın sahtekarlıklarını fark ettim. İnsanlardan topluyor, fakirlere dağıtmak yerine kendisi için saklıyordu. Sonra aradan zaman geçti, vefat etti. Ben insanlara o rahibin gerçek yüzünü anlattım. Başta kızdılar bana ama daha, daha sonra anlayınca durumu, anlayınca durumu onlar da çok kızdılar. Onun yerine başka bir rahip atandı, verildi. O rahip güzel bir insandı ama çok yaşamadı. Vefat etmeden önce bana e, doğru adresi bulabileceğim tabiri caizse, yani hakikat arayışında bana yardımcı olabilecek bir yer sordum. Bana Musul'u tavsiye etti. Oradan Musul'a gidiyor Selman-i Fârisi, kıymetli izleyenlerim, radıyallahu anh. Musul'da bir müddet kalıyor, yaşlı bir rahibin yanında. Güzel bir insan olduğuna dair de şahitlik ediyor.
Sonra Musul'da o rahip vefat etmeden önce başka bir yer soruyor ona. Rahip onu Nusaybin'e yönlendiriyor. Oradan Nusaybin'e geçiyor. Nusaybin'de başka bir rahiple e, beraber oluyor. Yanında kalıyor. Onun da yaşlı bir zat olduğunu anlatıyor bize. Ondan da kendisine hak ve hakikat arayışında bu yolculukta yardım edecek başka birisini soruyor. Amuriye'ye. Amuriye'ye gönderiyor onu e, Nusaybin'deki rahip. Oradan Amuriye'ye kalkıp geliyor. Orada diyor birazcık e, koyun keçi de edindim kendime ait. Kaldım orada bir müddet. Oradaki e, zata, yanında kaldığım rahibe sordum. Nereye gidebilirim dedim. Dedi ki yani bizim bu çizgimizi, bizim bu halimizi devam ettiren bir yer bilmiyorum dedi. Sana yardım edebilecek. Ama ama kitaplarda yazdığına göre Arabistan'da İbrahim Aleyhisselam'ın soyundan bir peygamberin geleceği günler yakın olmalı dedi. İmkanını bulabilirsen o tarafa doğru git dedi. Eğer denk gelirsen ona, onun üç tane özelliği var dedi. Sadaka kabul etmez dedi. Hediyeyi kabul eder dedi. Bir de iki omuzunun arasında bir peygamberlik mührü var dedi. Ben gözetledim. O tarafa gidecek bir ticaret kervanı aradım diyor. Uzun uzun anlatıyor. Ben size çok özetle geçiyorum kıymetli izleyenlerim. Selman-ı Farisi'nin kendi dilinden anlattığı bu ihtida hikayesini bulursanız okuyun lütfen. O tarafa gidecek bir kervan buldum. Onlara koyunlarımı verme karşılığında anlaştım. Koyunlarımı onlara vereceğim. Onlar da beni kervanlarına alıp götüreceklerdi. Gittik beraber. Bir yerde konaklamışken aniden üzerime saldırdılar. Elimi ayağımı bağlayıp beni köle diye sattılar. Bir Yahudi'ye sattılar diyor beni köle diye. Kervan o tarafa doğru gidiyor ama gitmeden sattılar. O Yahudi evine gelen yeğenine beni sattı. Yani geldi beni gördü evde, hoşuna, hoşuna gitti, satın almak istedi, o da sattı. Beni yeni alan sahibim, yani hürken köleli, köle olarak kölelikle karşı karşıya kalmış e, Selman, beni yeni alan sahibim beni Yesrib'e götürdü diyor. Allah Celle Celaluhu Selman'ın bu hakikat arayışını, hak arayışını ödüllendirecek. Bakın, onu satın alan, köleyi satın alan bir Yahudinin marifetiyle Efendimiz Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'la karşılaştıracak onu. Gittik.
Yesrib'de, Medine'de hurma bahçelerinde çalışıyorum. Benim sahibime hizmet ediyorum. Bir gün bir hurma bahçesinde çalışırken, hurma ağacının başındayken aşağıda olumsuz konuşmalar duydum. İşte kahrolasıca gibi cümleler söylüyorlardı. Mekke'den kalkmış gelmiş, peygamber olduğunu iddia ediyor. Bütün e, bütün Medineliler onu karşılamaya gittiler gibi konuşuyorlardı. Heyecanla aşağı indim. Ne diyorsun bir daha anlat dedim, bana kızdılar. Sahibim bana kızdı, çaresizce tekrar işime koyuldum. Ama duymuştum ki Kuba'ya gelen var. Bir peygamberden bahsediliyor, Kuba'ya gelmiş. Akşam hurmalarımdan bir sepete koydum, Kuba'nın yolunu tuttum. Gittim. Dedim ki bu sadakadır, size getirdim dedim. Takdim ettim sepet hurmayı. Kendisi hiç elini sürmedi, çevresindekilere dağıttı, yemedi. Bu bir dedim. Peygamberin alameti, birinci alamet, o sadakayı kabul etmez. Aradan günler geçti. Efendimiz bir müddet Kuba'da kaldıktan sonra Medine-i Münevvere'ye geçti malum. Medine'de, Medine'ye gittim. Yine biraz hurma götürdüm. Dedim ki bu size hediyemdir diye takdim ettim. Aldı hurmayı, kendisi de yedi. Etrafında bulunanlara da ikram etti. Ben kendi kendime bu iki dedim. Bu iki, yani peygamberlik alametlerinden ikincisi de gözüktü. Bir gün Cennetül Baki'de vefat eden bir zatı defnetmişler, oturuyorlardı. Ben de arkasına doğru dolaşıyor, elbisesi sıyrılır da omuzların arasında mühür var mı yok mu onu fark ederim, görebilirim diye ümitle bekliyordum. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam benim bu maksadımı anlamış olmalı ki üzerindeki elbisesini sıyırdı. Aa, bir de baktım ki iki omuzun arasında mühür. Ben kendimi tutamadım, ağlayarak Hazreti Peygamber'e sarıldım ve öpmeye başladım. Oradakiler şaşırdılar. Oradakiler yıllar süren bir arayış neticelenmişti. Aradığını bulmuştu. Ağlayarak iki cihan serveri Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'a sarılmıştı. Oradakiler şaşırdılar. Efendimiz Aleyhisselam bana hikayen nedir dedi. Nedir başından geçen, anlat bize. Anlattım, sahabe-i kirama da anlattım, duydular. Ondan sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la beraber oldu Selman. Güzel bir Müslüman oldu Selman. Kıymetli izleyenlerim.
Onun hayatından anlatılacak belki pek çok şey var ama ben bugünümüze bir mesaj vermesi bakımından şu hadisesini anlatıp daha sonra veda etmek isterim. Bir gün böyle bir grup oturuyorlar. Nesepleriyle, hasepleriyle, soy ve soplarıyla övünüyorlardı. Belki birbirlerine sorup, anlatıp soylarıyla övünürken Selman'ı da zor durumda bırakmak gibi niyetleri de olabilir belki. Selman Arap asil soylarından bir tanesi, bir tanesine mensup değil. Aristokrat bir aileye mensup değil. Kim olduğu, neci olduğu belli değil. Sordu mecliste birisi yanındaki bir arkadaşa. Ma hasabuke ve ma nesebuk dedi. Kimsin, necisin dedi. Soyun ne, sopun ne senin dedi. O anlattı. Ben işte filan oğlu, filan oğlu, filanın oğluyum. Filan kabiledenim. Maşallah ne güzel. Diğerine sordu. Ma hasabuk ve ma nesebuk. Sen kimsin, necisin? Soyun ne, sopun ne? Hani insan zaman zaman hata yapıp, günahkar olup soyuyla övünüyor ya, hafizan Allah. Allah İslam'dan, Kur'an'dan başka mensubiyet aratmasın bize. Sordu birkaç kişiye, en sonunda Selman'a geldi. Dedim ya, belki de maksat Selman'ı mahcup etmek de olabilir. Dedi ki Selman, ma hasebuka ve ma nesebuk. Senin soyun sopun ne dedi. Sen kimsin, necisin dedi. Selman'ı mahcup edecekti herhalde. Ama Selman öyle bir cevap verdi ki herhalde soruyu soran bin defa sorduğuna pişman olmuştur. Selman, ma hasabuke ve ma nesebuke, soyun ne sopun ne sorusuna şu cevabı verdi. Ena ene Selman İbnül İslam dedi. Ben İslam'ın oğlu Selman'ım dedi. Ben İslam'ın oğlu Selman'ım dedi. Mensubiyet olarak Müslümanlık yetmez mi aziz izleyenlerim? Mensubiyet olarak Allah'ın kulluğu yetmez mi kıymetli izleyenlerim? Başka hangi mensubiyeti arayabilir? İnsan dünyaya gelmesinde bir dahli olmayan bir ırka mensup olmaktan dolayı övünebilir ya da yerinebilir mi? Allah Celle Celaluhu hangimize hangi ırka mensup olarak, hangi soya sopa mensup olarak gelmek istediğimizi sormuştur. Hiçbirimize sormamıştır. Bir ırkla övünmek ya da bir ırktan dolayı yerinmek Allah'ın kaderine rıza göstermemek demektir. Allah'ın yaptığını beğenmemek demektir. Allah'ın Celle Celaluhu taksim ettiğine razı olmamak, memnun olmamak demektir. Allah o duruma düşmekten muhafaza buyursun bizi. Hazreti Ömer radıyallahu anh oradan gördü, konuşulanları duydu herhalde, geldi.
Geldi meclisin yanına, ene Ömer dedi. Ben Ömer'im, ben Ömer'im. İbnül İslam, İslam'ın kardeşi ve Ehu Selman, İslam'ın oğlu Ehu Selman, Selman'ın da kardeşiyim dedi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Selman'dan bahsederken Selmanu minna min ehli beytina buyururdu. Selman bizdendir, ehli beytimizdendir buyururdu. Daha sonraki yıllarda vali olduğu dönemde bile kendisine bağlanan maaşı almayıp da sepet yaparak hurma liflerinden sattığı yapıp da sattığı sepetlerin parasıyla geçinen güzel bir Müslümandı, güzel bir insandı, güzel bir sahabeydi Selman-i Farisi. Allah onun hayatından hayatımıza güzellikler taşınmasını nasip eylesin. Dileklerimizle hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Allah'ın selamı, rahmet ve bereketi üzerinize olsun.